Videoya bir baktım, video bulanık çıkmış, bir şeyler olmuş.
Hayatımda ilk defa bir videoyu editte kötüleştirdim yani. Gayet iyi olan bir videoyu. Ulan ben ne zaman...
Zaten belli bir kitlemiz var ya, hep aynı kitle izliyor. Niye izlenmedi oğlum bu?
O karnından önce
Hangisi?
88 izlendi.
Kanka niye izlenmedi? Evet şimdi bu videonun konusu bu olsun mu mesela?
Niye izlenmedi oğlum? Niye izlenmedi?
Neden izlenmedi?
Enes Batur niye yurtta kalıyor?
Enes Batur yurtta kalıyor. Yeni başlık. Ulan yok mu bir clickbait'imiz?
Sana bir söyleyeyim mi?
Onun avradı.
Net düşer ha. <laughs> Hayır.
Ne clickbait'i? Enes Batur'un 2-3 resmini koyacağım böyle gerilim müziği.
Sonra en sonunda kendi resmini koyuyorsun değil mi?
Aynen.
Son hali bu.
Ay sonra bizim böyle resmimiz.
<laughs> Bununla bir fotoğraf çekinelim bugün. Masa çok mu büyük ya?
3 dakika geçmiş geçmiş yapıyor musun?
Masa düşer, masa düşer.
Geçen biz 4000 liralık setup inceledik. Bugün incelediğimiz şu.
Bugün bir malına düştük. <laughs>
Gerçekten ya. Tabii buradan bir selamlar. Sponsor olursanız çok iyi olur.
Olmuyorlar abi oğlum.
Olmuyor.
Olmuyor.
Kimse olmuyor kanka.
Monster'a söyledim de olmadılar be.
Boş uğraşmayın artık oğlum.
Ha, olmuyorlar sponsor.
Sevmiyorlar lan bizi.
Sponsor
Oğlum bizi sevmiyorlar. Girişim yapacaksın. Nerede bana salacaksın? Viski yudumlu.
Oğlum işte da <laughs> havalı havalı içiyor bir de.
<laughs> Abi nerede salacaksın bak bana söyle.
Kanka nerede istiyorsun? Sen şöyle mi yapıyordun?
Ben böyle giriyorum.
Aynen.
Ben gireyim istiyorsan yine.
Böyle mi yapıyorsun?
Fark etmez bana.
You know bitch. You know. You know.
Sonra şey yapıyorsun, sonra kızıyorsun yani.
You know bitch falan.
Hani sen hiç girmiyorsun.
Ya nerede kızdım?
Sen girmezsin.
Nerede kızdım? Nerede?
Aa, Tesla kızar mı ya?
Masaka geldi, aynalar cevap verdi. Peki yağmur altında kalanın biter mi derdi?
Aa, çekti şimdi.
Yağmur altında kalanın derdi bitseydi.
Sen devamlı böyle giriş...
Gerisini bulamadım.
Sen devamlı böyle yarım girişler yapıyorsun, farkında mısın?
İşte gerisini bulamadım.
Hani mesela olsaydı deyip kalıyorsun kanka.
Olsaydı.
Sonucu yok. Sonucu gelmiyor adam.
Olsaydı.
Beğendiremezsin kanalından hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte yine efsane, mükemmel, manyak bir ürün inceliyoruz ya.
Hangi ürün o?
Bugün sizlerle arkadaşlar Kiwi'nin mini masaj aletini inceliyoruz. Bak bu alet gerçekten benim beğenebileceğim bir alet. Beğenmem için öncelikle ne gerekiyor?
Masaj yapma.
Haydi bakalım güzel bir masaj yap bakayım bana.
Arkadaşlar bu Kiwi'nin mini masaj aleti, Serhat bunun için şey diyorlar, Tayland'da eğitim almış diyorlar bu yapay zeka.
Abi bu ne yapıyorsun biliyor musun buna? 1 liraya atıyorsun içine.
Evet.
Sonra her türlü masaj yapıyor.
Evet.
Alışveriş merkezlerinde görmüşsündür. Taylandlı kadınlar 1 liraya masaj yaptırıyor. Dakikası 1 lira. Bilmiyor musun?
Bir dakika. Türkiye'de mi yapıyorlar?
Türkiye'de yapıyorlar. Alışveriş merkezlerinde Taylandlılar dolu.
Allah Allah. Dakikası 1 lira.
Dakikası 1 lira.
Oğlum o ne lan öyle? Oho, dakikası 1 lira ucuzmuş. Espark.
Bir de 50 kuruş.
Aynen bunu veriyoruz 50 kuruş, böyle kendinize tutuyorsunuz arkadaşlar sağa sola.
<laughs>
Şimdi peki Serhat, bu ürün ne ya? Bu nerede? Şu an BİM'de. BİM'de miydi?
Abi BİM'de 20 liraya satılan bir ürün.
BİM'de 20 lira. Ucuz ürün skalasında. Pahalı masaj aleti isterseniz. Bu arada bende var ha. O bir masaj aleti var.
Masaj var bu arada, kocaman böyle titretiyor.
Yok ondan değil lan, bayağı şey kanka. Bir alet var.
Hı.
Şöyle. Kanka ayak haznesi var. Ayağını koyuyorsun. Ondan sonra şeyleri var. Klipsleri böyle takıyorsun.
Oğlum o çok şey lan, profesyonel.
O bayağı efsane bir şey o.
Titretiyor mu karın kaslarını falan böyle?
<laughs> Kanka işte masaj yapıyor.
Bir de şey var böyle elde tutmalık.
Evet.
Fişle
<laughs> Tanıdım direkt.
var. Dayak yiyormuş gibi oluyor.
O zaman kutu açılımına mı geçelim?
Kutu açılışına geçelim. Senin bu kulunçlarını da kıralım bununla.
Evet, benim bir sırtım tutuldu ya, evet.
Sende çok varmış, biz duyduk.
Dün 4 saat Forest oynadık.
Seni hamama götüreceğim ama önce bunu yapmamız
D-Live.
Bir live yayınlarımız var arkadaşlar.
lazım.
D-Live takip edin. Kayıt göster.
İsmini söyledin mi?
Neyin? Ürünün mü?
Ürünü.
Kiwi mini masaj aleti.
Öyle.
KM9803 diye geçiyor.
Aynen, model KM9803 diye geçiyor ki ben bak sana bir şey söyleyeyim mi? Ben bu ürünü beğenecekmiş gibi hissediyorum. Açalım.
Ürün güzel ürüne benziyor aslında.
Asla beğenmeyeceksin.
Yani bu şey olur ya, spalarda sırtına taş koyarlar, sıcak taş. Hiç mesela taş koyarlar ya böyle sırtına böyle.
Hiç koydurmadım.
Hiç spa'ya gitmedin mi hiç?
Gitmedi.
Allah'ın Ankaralısı.
Fakiriz oğlum biz.
Abi.
Paran oldu mu pavyona gidiyorsun kesin sen.
<laughs>
Ne oluyor lan? He?
Ona da gitmedi. <laughs> Kahvelerde takılıyoruz kardeşim. Pavyon değil.
Niye kutu içeriğini yavaş açıyorsun? Bak önce burada kullanım kılavuzu var bizim her cihazda.
Ama öne koymamışlar onu, alta koymuşlar.
Evet, bizim ilk açtığımızda. Ha.
Ne var mı peki kullanım kılavuzunda?
Hiçbir şey.
Taşıma ve nakliyede dikkat edilecek hususlar.
Biz bu zamana kadar hiç kullanım kılavuzu okuduk mu peki?
Hayır, ilk defa okudum, o da bir cümle okudum.
Garanti belgesiymiş, bunu geri iade edeceğiz.
Ha evet, bu önemli, bunu çok atmayalım.
<laughs>
İade ediyoruz ürünleri. Geri almazlarsa
Ürünün basit bir tasarımı var. 3 pille çalışıyor. 3 kalem pil.
var pilimiz ya.
Pilimiz var, pil aldık.
Atayım mı?
Xiaomi'nin pilleri.
Xiaomi'nin pilleri var. Xiaomi bize sponsor olursa.
<laughs> Xiaomi'nin pilleri.
Şöyle göstereyim.
3 tane pil girişi.
3 pille çalışıyor.
Bak kapak nasıl açılıyor bir tarif edelim çünkü o bir tık komplike olabilir insanlar. Sayın izleyicilerimiz, bu ürünü alacaksanız kanala aşağıdan abone olun önce.
Ne yani, aptal mı?
Çentikleri görüyoruz.
Evet, çentikler var.
Çentikleri gösterelim.
Çevirme yapısıyla açılıyor.
Oturtuyoruz aletimizi ve çeviriyoruz.
Oturttuktan sonra çeviriyoruz.
Sağa doğru.
Bağa doğru mu?
Gerzek. Gerzek.
<laughs> Ürün bu arkadaşlar.
Evet.
Pek bir şey yok zaten.
Bak kalın bak kaliteli plastik bir tık. Yani şey değil, öyle dandik plastik olur ya, bilirsin böyle.
Direkt kullandığın anda kırılır böyle.
Bim malı gibi falan diyor.
<laughs> Lan bim mallarına kötü diyorlar ya.
<laughs> Kanka bilmiyorum, bak bunu beğendim. Oğlum bak yani kamera elle bak şunu bir.
Bakayım.
Sen şunu bir elle.
Kanka kaliteli.
Oo, ellemeli.
Kaliteli plastik değil mi o?
Aslında kötü değil o kadar da ya.
Sen fazla bir hoşuna gitti senin ya, ne yapıyorsun?
<laughs>
Ben rahatladım.
Allah.
Ürün çok güzel aslında. Basit tasarımı var.
Evet, ürün gayet çalışma mantığı da güzel.
Güzel. Nazik. Evde yer kaplamayan. Senin o aletten değil mesela, her yerine bir şey takacaksın da masaj yapacaksın.
Kanka o bayağı yer kaplıyor. Masaj yapacaktı.
<laughs> Bunu ne yapıyorsun?
<laughs>
Takıyorsun pilleri.
Hemen.
Bastırıyorum yerlerine.
Şu o zaman bir de senin pilleri alalım. Kameraman falan diyor.
Ne? Allah. Atayım mı bombayı?
At.
<laughs>
Teker teker.
Onu at bir tane de. Bir tane de bana at.
Gayet iyi. O zaman Serhat'cığım şöyle öncelikle masaj aletimize takalım şunu. Öteki pilleri. 3 tane ince pilleri. Ne kalem pil mi bu?
Kalem pil olarak geçiyor.
İnce pil. Kumanda pilleri olur ya. Hemen, he aynen. Her kumanda da aynı zaten
He tamam.
Piller diye geçiyor onlar.
hemen. Ne diye geçiyor?
AA.
A A A diye geçmiyor mu?
2A. 3A.
3A geç.
Pardon 3A.
3A pillerle çalışıyor.
3A pillerle çalışıyorlarmış. Ben hayatımda ilk defa duydum. Buradan. <laughs>
Selamlar. <laughs> Kimden sponsorluk isteyeceksin ya?
Kanka öz. Arkadaşlar çok kolay bir çalışma mantığı var. Pillerimizi taktık. Ne yapıyoruz Serhat? Boynunu kırıyor. Oo.
Ama o boynunu kırdı.
Hemen hemen titremeye başladı. Hemen. Bakın şöyle mesela atıyorum. Gel Serhat şöyle. Bak şimdi Serhat'ın sırtına ben bir masaj yapayım.
Ben de döndüm.
Şöyle. Bak tuttum ya. Şu boynunu kırdığın zaman
Aa.
Nasıl? Ses alıyor musunuz arkadaşlar?
Çok iyi. Ses geliyordur ya.
Mikrofondan alıyordur. Görkem çevir.
ASMR yapalım.
Şöyle bir hemen sesi veriyorum. Bak buna ASMR yapılır ha.
<laughs> Masaj aletiyle ASMR.
Böyle böyle şeyler yapıyor. Var oğlum, tüplü televizyon da var. Ha, ASMR yapmışlar tüplü televizyon. <laughs> Adam tüplü televizyon elliyor falan.
<laughs> Cızırtılarını alıyor. Ya bir de ben sana yapayım, nasıl oluyormuş gel.
Kardeşim ben bu ürünü...
Bu her yere masaj yapabiliyor musun aslında bununla?
Oo, gayet iyi. Gayet iyi.
Kafaya da masaj yapabiliyormuşsun bununla.
Sen ciddi misin? Kutusu nerede?
Şey kutusunda yazıyor hepsi. Boyun, bel, ayak, bacak.
Baş, boyun, sırt, bel, kol, baldır, bacak. Kafayı nasıl yapıyorlar?
Ama kapanmıyor bu ya. Kapatamadık. Niye kapatamadık?
Kırmayalım, iade edemeyiz. Bir dakika dur. Close, open.
İnsanlara gösterirken biz kapatamadık galiba.
Yok, kapandı ya.
Açılıyor ama. Bastırınca açılıyor.
Çeviriyor. Hayır kanka, çeviriyorsun böyle. Çevirmeyeceksin.
Yap kafaya.
Masaj yapar.
Şimdi beynim titredi lan.
Çok iyi ama.
Aa, bayağı iyi bu arada.
Evde tek kalıyorsanız, masaj yaptıracak kimseniz yoksa bu ürünü alın.
Kaç, 20 lira mıydı bu?
20 lira. Hiçbir şey değil ya.
Ben bunu vereyim sana parasını ya, bunu iade etmeyin. <laughs> Ben bunu alayım, bu işime yarar.
Yok, ben kasiyerle kavga ettim, iade edeceğim onu. Yenisini alırız oradan. <laughs>
Sinirlendin sen bir ya. Gayet iyi.
Bayağı alıştın ha sen buna.
Evet, ben sevdim, bu evcil hayvan gibi böyle.
Ben şey yapayım ya.
Burayı da editte koyacak mıyım acaba?
Ama masaj yapıyorum şurada kardeşim.
Kanka yeter yeter.
<laughs> Aşağı kadar indir ben.
<laughs> Bir saat böyle kendine masaj yapıyor.
Arkadaşlar ürün incelememiz bu kadar.
Yeter bu kadar.
Ürünü gördünüz.
Gayet güzel.
Gayet güzel ürün.
Tatlı ürün ya, ben beğendim.
Sağlam.
Aynen.
Bunun sağlamlık testi abi.
Sağlamlık testi. Kırana 200 lira. <laughs> Kırana 200 lira, hadi bakalım.
<laughs> Sağlamlık testini yapabiliriz bunun isterseniz.
Evet, yukarıdan bu arada kask parçalama videomuza gidebilirsiniz. Kanala da abone olsunlar bir ya.
Kanala abone olup takip etmeyi.
Oğlum parmağın gözükmedi lan.
Arkadaşlar yukarıdan bir yerden hangisiyse artık oradan kaska gitsinler ya.
Kas videosu çok iyiydi.
Kask çok iyiydi. Kask videosu çok zevkliydi.
O kadar kas 200 liralık ne vardı lan?
200 lira kaybettik. Kim kazandı onu? Kimse kaybetmedi ki.
Ben kazandım oğlum işte.
Yani nasıl?
Para bendeydi zaten, ben kazandım.
<laughs> O da doğru. Çıkmadı para. Kahve içtik, çay içtik hatta.
Çay içtik, bitti orada.
Çay içtik, o parayla bitti. Kimse kıramadı çünkü kaskı.
Ama bu üründe masaj kiwi mini masaj aletini kırana 300 lira.
300 lira mı oğlum, bu kırılır lan.
Bu kolay ama bu.
Tek damage'da kırılır bu.
Kırılır ya. Tek atarım ben ona ya.
Bu arada bu video 100 like gelirse 3 tane dağıtacağız.
Tekte mi gider diyorsunuz? 3 tane mi?
5 tane dağıtacağız.
Dağıtırız lan.
3 tane dağıtacağız. 3 tane ne çekiliş mi oluyor?
100 like az mı oldu ne?
Çekiliş yaparız.
Ha, like 100 mü? Çok aman.
Ben kameradan 200 diyorum.
200 mü? 200.
200 gelmez, o izlenmez.
200 gel. 100 olsun yeter bize.
200 gelirse 5 tane olsun.
100 gelirse 3 tane, 200 gelirse
100 beğeniye 3 tanesini çekilişte dağıtıyoruz.
aynen 100 beğeni 3 tane direkt vereceğiz. O çok da kasıntı bir çekiliş. Araba vermiyoruz sonuçta yani.
He, öyle bir şey değil zaten.
Öyle.
Sonuçta bir iPhone 11 değil bu.
Yani öyle takır tukur yollarız yani.
Kargoyu da biz veriyoruz ya. O da bizden ya.
Hadi o da bizden ya.
Amazon Prime üyesiyseniz kargonuz bizden bedava ya.
Ya tabii oğlum, aldık mı biz bu sponsorluk mu aldık?
Onu da oğlum aldık herhalde.
<laughs> Haberim yok benim.
<laughs>
Şaşırdım ya.
Arkadaşlar hazır Amazon Prime'ınız varsa PetaLCD kanalından
Ha, evet. Semih Bitirik.
Semih Bitire'ye de destek olabilirsek.
Buradan selamlar.
Hani yayınlarında sürekli bizi izliyor, izletiyor.
Twitch'te birlikte oynuyoruz zaten bolca.
Birlikte oyun oynuyoruz.
Çok geyik oluyor.
O kanalda da yakında çekilişler başlayacak. HyperX Cloud 2 çekilişi var mesela.
Başlayacakmış. Evet, oradan da izleyebilirsiniz.
Videonun sonuna geldik.
Ne yapsınlar?
Abone olsunlar.
Like atsınlar.
Yorum yapsınlar.
Bir de arkadaşlarınıza söyleyin. Komik adamlarız bak. Güzel içerik üretiyoruz.
Arada alın Instagram'da paylaşın bizi ya.
Paylaşın ya. Bir iki kesit alın bizden.
Ey yavrum ey. <laughs> Nereden nereye geldik?
Hep biz mi söyleyeceğiz hep arkadaşlar lütfen. Aa, kaç dakika oldu?
O zaman